Merhabalar, Bartın ve Karabük Taş Teras'ta bir araya geldi. Neler söylemek istersiniz ve önce sizi tanıyalım.
Önce misafirlerimiz var. Bartın 74 Dağcılık ve Spor Kulübü ile Karabük Doğa Yürüyüş Grubu. Bugün hep beraber nedir? Karabük'ümüzün doğal güzelliklerini hep beraber kardeş şehirler olarak, kardeş yürüyüş grupları olacak. Yürüyeceğiz inşallah. Bugün nereden başladık? Gördüğünüz gibi Taş Teras'tan başladık. Zaten artık Taş Teras neredeyse Türkiye'de herkes tarafından tanınır bir hale geldi. Yavaş yavaş dünyaca tanınır bir hale gelecek. Doğa güzelliğini zaten görüyorsunuz. Burada videolar aldık. Ha, buradan nereye gideceğiz? Buradan sonra rotamız eski Katır yolundan oradan Malagöz Köprüsü'ne ineceğiz. Orası da çok güzel bir yer. Malagöz Köprüsü tarihi bir yer. Malagöz Köprüsü'nde molamızı verdikten sonra, yemeğimizi verdikten sonra oradan yukarı Çiftlik Köyü'nde bugünkü bir yaklaşık 12-13 kilometre yürüyüşümüzü sonlandıracağız. Bugün Bartın Dağcılık zaten kulübü devamlı Karabük'e görüyorlar. Beraber yürüyoruz. Burada Sayın Başkanları Gülsen Hanım var. Yönetim kurulu arkadaşlarımız var, Ahmet Beyler. Ben kendilerine hoş geldin diyorum. İnşallah güzel bir yürüyüş olur diyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz, sefa getirdiniz. İnşallah daha nice güzel yürüyüşleri beraber yaparız. Buyurun hocam, siz de bir şeyler söylemek isterseniz.
Biz de Bartın'dan geldik. Bartın 74 Dağcılık ve Doğa Sporları Kulübü olarak Bartın'da faaliyetlerimizi gösteriyoruz. Her hafta doğa severlerle buluşma noktasıyız. Bugün de Gazanfer Bey ile beraber ortak bir yürüyüş düzenlendi. Teşekkür ederiz kendisine bizi misafir ettiği için. İnşallah güzel bir etkinlik olur.
İnşallah biz de Bartın'a geleceğiz. Bartın'da da yürüyeceğiz.
Her zaman bekleriz.
Zaten Bartın bizim yabancı.
Güzel rotalarımız var Bartın'da.
Zaten benim kızım da sizle beraber yürüyor. Betül Erbay.
<laughs> Evet. Betül Hanım seviyoruz.
Betül'ün babasıyım ben de.
Evet, bekleriz her zaman.
İnşallah, inşallah orada da
Bizim de güzel rotalarımız var.
Çok teşekkür ederiz her şey için.
ortak yürüyüşler yapacağız. Ben çok teşekkür ederim arkadaşlar geldiğiniz için. İnşallah dediğim gibi daha nice güzel yürüyüşlere imza atarız.
Evet, hadi yola koyulalım o zaman.
Haydi o zaman.
Haydi o zaman.
<laughs>